Siz Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan'ın kim olduğunu biliyor muydunuz? Normalde herhalde bu ülkeye öyle biri bir daha gelmez. Gelen olur ama onlar gibisi gelmez. Rahmetli devletle milleti barıştırmaya çalışıyordu. Devletle millet barışınca oyun bozulur ve gerçek sahtekarların, münafıkların, zalimlerin, içimizdeki hainlerin iğrenç yüzü ortaya çıkar. Rahmetli Diyarbakır'dayken bazı istihbarat bilgileri kendisine geldi ve araştırma yaptı. İpin ucu Siirt Tilo, Siirt Tilo'da Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımının memleketiydi. Rahmetlinin infazını hemen verdi. Suçlu Diyarbakır halkı. O bütün Diyarbakır'a babalık yaptı ama Diyarbakır'ın bütün ona kardeş olamadı. Tekrar söyleyeyim. Diyarbakır halkının bütününe babalık yaptı ama Diyarbakır'ın bütünü ona kardeş olamadı ve onu koruyamadı. Neden? Bir gün rahmetliye dediler ki ne işte burada dergahlar var, bizim namusumuzu, şerefimizi ayaklar altına alıyorlar. Bunların arkasında güçlü devletin biriminde adamlar vardı. Rahmetli dellendi. Ben niye buradayım dedi. Ben de devletim dedi. Olayların üzerine gittiler. Rahmetlinin infazı verildi. İlk infazı verildiğinde garip, bedensel olarak birbirlerini görenler candan birbirlerini göremezler. Can dostları biri dara düştüğü zaman Cenab-ı Allah diğerini haberdar eder. Herkes bir alan içerisindedir. Rahmetli infazı verilmişti. 2000 yılıydı. Kuruçeşme'de terörle mücadele çelik kuvvet etrafımı çevirdi. Arabada bayağı silah da vardı. 2000 yılıydı. Biz niye birbirimizi deşifre edemiyoruz, anladınız mı? Her tarafımız hain olunca, içimizde de olunca, bir gün bu güneş doğduğunda, bütün halk o aydınlığa çıktığında, o zaman dostunu düşmanını gördüğü zaman bütün dostlar bir mecliste oturur, sohbetimiz olur diye umutla beklerken hiçbir tane dost kalmadı, bir tek ben kaldım.
Ondan sonra işte rahmetli olaya müdahale etti. Dedi bunlar bizim gören gözlerimiz, devlet büyüklerinden birinin infazı verilmiş. Bu gerçek vatansever bunlar. Yan sizin için, yan bizim için gelmiş. Karışmayın. Pisliği temizler, deşifre eder. Biz de pisliği, deşifre olan pisliği temizleriz. Halk bizi bilir ama bunları bilmezler. Bunları bildikleri gün kıyameti koparırlar, bunları katlederler bu ülkede demişti. Sonra garip Tekir'de benim etrafımı çevirdiler. Aynı bugünler gibi. Devre dışı bıraktılar. Terörle mücadeleyi peşime kattılar. O birimler bile kendi babalarının katledileceğini bilmiyordu. O bütün emniyet güçlerinin babasıydı. Ondan sonra rahmetliyi şehit ettiler. Ve Sıdıka Tamer Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhinin mürüdü, Şeyh Bedrettin'in mürüdü yani. İyi oldu. Diyarbakır'da şeyhlerimizin işine karıştı. Çok karıştı, iyi oldu demişti. Onun ahı hiçbirinize kalmayacak dedim. Ondaki ölümündeki sır gizemini dünyadan gelir, dünya genelinde din adamları gelip tespit ederse bu ülke ve dünyanın niçin bu kadar tahribat gördüğünü tespit ederler. Şimdi sizin için hayatlarından vazgeçiyorlar bu simgeler uğruna, bütünlüğümüz için. Ve bu ülkedeki zalimler bunlara saldırıyor. Ve bunlara saldırdıkça onlar feryat ediyor. Çünkü hak adaleti yok ediyorlar. Ne oluyor? Cenab-ı Allah gönderiyor belayı, musibeti. Sizin için hayatlarından vazgeçen şehitlerimizin hakkı bu muydu? Alanya'da bunları fırlatıp fırlatıp attılar. Bütün dünya cayır cayır yandı. Son yerdi. Müslüman nefsine çok cimridir. Buldum, buluşturdum. Hiç kimseye eyvallah etmedim. Bağırdım, çağırdım, ağır acı söz söyledim. Benim sizden bir menfaatim yok ki. Ama dost ağır acı konuşur, doğruyu söyler. Çünkü doğruluk insanı selamete çıkarır. Düşünün, son nefeslik bir canımız vardı. Erzin'de 2009'da da öyle bir darbe vurdular. Bunda biraz tedbir amaçlı gitmedim. Ve son nefeslik bir canımız vardı. Yine almak istediler. Ve son darbeyi vurdular.
Dünyaya zulüm, bu ülkede korkunç felaketler başlayacak. Bunlar işin bahanesi. Biz bu bahanelerle meşgul olmuyor, konuşmuyordum. Suskunluğumu muhafaza ettim. Çünkü bahanelerle meşgul olan aptallardır. Biz kendi halimize çalışıyorduk ama biri dara düştü mü, hele de değerli bir devlet büyüğü oldu mu ölümüne gidiyorduk. Ne yazık ki onları katledenler şimdi bizi katletmek için seferber olmuşlar. Biz size ne yaptık? Ben de sizin gibi günahkarım ama sizin dediğiniz kadar değil. Sizin günahınız bin, bizimki bir. Yarın kendi pisliğinizle boğulup yok olmaya başlarken Nemrut Firavunlar gibi ne kadar feryat ederseniz edin boş, üstünüzdeki azabı arttırmaktan başka bir işe yaramaz. Diyarbakır Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okan cennetle müjdelenmiş. Büyük bir devlet büyüğüydü. Nefsinden her türlü fedakarlığı yapardı. Koruma, ben bu vatanın evlatlarını korumak için varım. Ben koruma tutuyorsam halkımdan korkuyorum. Ben koruyan değil, sahtekarım derdi rahmetli. Ne kadar güzel bir söz. Korumayı istemez. Ben bu vatanın evlatlarını korumak için varım dedi. Bu vatanın evlatları beni koruyorsa ben sahtekarım <laughs> derdi. Rahmetli o yüzden koruma istemez. Buna bakaraktan herkes her şeyi anlar herhalde.